İsmail Seydioğlu Kadirli'nin e, yakın dönem tarihine vakıf bir insan. Mehmetli köyü ne zaman kurulmuş?
Efendim, başlayayım mı lafa?
Başla.
Şimdi Mehmetli Köyü hangi tarihte ve ne zaman kuruldu?
Merhaba.
Şey yapıyorum, yapamıyoruz bunu. Belli edemiyoruz. Elimizde de buna ait bir şey yok. Yalnız elimizdeki bu yazılar, birçok daha yazılar var buna benzer.
Evet. Konuş konuş.
Tarih olarak şey yapamıyoruz. Hep konmuşlar, göçmüşler o zamanlar.
Evet. Konuş konuş.
En çok da Mehmetli Köyü'nde kalmışlar. Mehmetli Köyü'nün hüdudunu şöyle bir geniş anlatayım sana. Mehmetli Köyü'nün o zamanki hüdudunu şöyle çizmişler. Çukur Köprüyü Kadirli tarafına geçince oradan bir ırmak akar gider güneye doğru Sumbas Irmağı.
Evet.
Sırma sırmayla Sumbas şey, e, Sumbas'la e, Kadirli'den gelen Savrun suyunun birleştiği yer var.
Savrun.
Kiremitli Köyü'nün altından ileri gider Kavşıt'tır birleştiği. Eskiden orada birleşirdi. Şimdi onun da mecarasını değiştirdiler ya. O iki birleştiği yere Kavşıt'tır.
Evet.
O Kavşıt denen yere varır bizim güney hüdudumuzun. Oradan da şimalı Bağdaş'tan daha yukarı Gökçebel diye bir yayla var. Orada Andırı'nın Çırşar köyüyle birleşirik hüdütte. Orada Mehmetli Köyü.
Mehmetli Köyü.
Bu kadar geniş, uzak bir çizgi çizmişler. Bu arada tabii Mehmetli Köyü'nden
Mehmetli adıyla mı köy kurulmuş?
evet
Acaba Derviş Paşa zamanında mı kurulmuş, daha önce de var mıymış bu?
daha evvel varmış.
Varmış.
Daha evvel varmış. Fakat en sonu iskan tarihi tabii Derviş Paşa'nın.
Peki, ha, hep Mehmet diye mi geçiyor köydeki aileler?
Efendim şimdi iskan edince iskan zamanında daha evvel yine herhalde daha evvel de var bu işin temelinde. Oraya gelen devlet tarafından gelen memurlar toplantı yaparlarmış, işte sorarlarmış, gelin bakalım. Toplanan adamları senin adın ne, senin adın ne? Ekseriyeti Mehmet çıkarmış köyün oradaki adamlarının.
Köyün. Evet.
Öyle olunca siz de Mehmetli olun köyü diye Mehmetli köyünü o şekilde kurmuşlar diye hatırladılar. Biz de öyle biliyoruz.
Peki Mehmetli Köyü'nde eski sülale isimleri ve onların soy isimlerini düşünürsek hangi kabileler var, hangi sülaleler var?
Onda listem var burada. Bu listeden onları şey yapabilirim.
Söyle, söyle.
Şimdi mesela o zaman Seyit Doğuluyuk, sonra Büyük Öztürk.
Evet. Yani şu an Büyük Öztürkler ve Seydoğulları
E gene geri birleştik, gene Seyit Doğulu olduk.
ha, evet.
Ha, ama Büyük Öztürk olan var daha.
Var, evet, var, var.
Değiştirmeyenler var. Mesela Koca Dallar, Kara Dallar, efendim, Kösemenler, Kara Bulutlar, on altı aileyle kurulmuş ilkin kurulurken bu köy.
Evet.
Onların listemde anca ben şey yapabilirim.
Onların onların lakaplarını saymak mümkün mü?
E, listemde anca sayabilirim. Onları böyle sayamam.
Evet. Hepsi bunlar akraba mı birbirine?
O şekilde. Akraba olan da var, olmayan da var.
Evet.
Akraba olan da var, olmayan da var. E, yani yabancı değil, yine hep birbirlerini tanıyarak o köyü kurmuşlar.
Peki Şeyh Şami ile Mehmet arasında bir bağ var mı?
Oturmuşlar. Şişamlı Mehmetli. Şişamlı'da bir kabristanlık var orada.
Evet.
Hatta onun etrafındaki mezarın çoğunun Mehmetli köylüsü olduğunu söylerlerdi babamgil.
Evet.
Daha büyük bizim köyümüz oradan. Efendim, o da Şı, Şami, Şam'dan gelmiş bu şı olduğu söyleniyor.
Evet.
Ee, şimdi eskiden şıhlara ve hocalara çok değer verilirdi. Doğan çocukların ismini hocalara çağırtırlar, vurdururlardı. Bizim de bir Reşadiye köyünden üst tarafında bizim hüdüt, köyümüzün hüdüt içerisinde bir kubba mevkii deriz orada. Kubba yer, Karadut mevkiinde Kubba diye bir mezarlığımız var. Şimdi durur orada. Kepmiş mezarlık böyle. Oradaki yatan da adı Mehmet'miş. O da bizim aileden olduğu söyleniliyor. O da şıhlık üzerinde gene böyle hoca şıh olarak söylenirmiş. Çocuk doğdu mu? Aman hocam gel de şu benim çocuğun ismini sen vur. Derler, götürürler. Çocuğun ismini vurdururlarmış hocaya. O da kimi vurayım falan? Hocam sen adını vur. Adı da Mehmet olduğu için Mehmet, Mehmet orada öyle çoğalmış hocanın.